Hayalini kurduğunuz o kafeyi çok istediğiniz bir muhitte açıyorsunuz ve hemen işletmeye de başlıyorsunuz. İstediğiniz dekorasyonu yapmışsınız, istediğiniz kahve makinesini almışsınız, istediğiniz kahveleri demleyip satıyorsunuz. Yanında çok güzel tatlılar, şunlar bunlar. Bir bakıyorsunuz ki ilk gün geçiyor. Evet, açılışa istinaden eş dost akraba gelmiş, bir kalabalık yaratmış. İkinci gün oluyor, o istediğiniz rakamları göremiyorsunuz. Üç oluyor, biraz kıpırdanma başlıyor. Bir hafta oluyor, e işte diyorsunuz, hiç yoktan ufaktan rızkımız gelmeye başladı diyorsunuz. Bir ay geçiyor, hala istediğiniz satış seviyesine ulaşamadınız. Sonrasında ne oluyor? Ödemeleriniz başlıyor. Kirası, vergisi, şuyu buyu. E ondan sonra iki ay geçiyor, üç ay geçiyor. Hala hayal ettiğiniz satış yapamıyorsunuz ve sonra ne oluyor? Önünüze iki yol çıkıyor. Ya bir batış vermek, tamamıyla bu işten sıyrılmak. İkincisi borçlanmak. Borçlanmak demek daha da aşağıya gitmek demek. İşte tam bu noktada buraya gelmeden bu işi çözebilir misiniz? Evet, bunu çözebiliriz. Bunu nasıl çözeriz? Bunu güzel bir stratejiyle başlayıp kurguladığımız mükemmel bir finans yapısıyla. İşte her şeyin başı strateji tam bu noktada kendini gösteriyor. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Hatta bildirim butonunu tıklarsanız yeni gelen videoları da kaçırmadan izlemiş olursunuz. Böylelikle bu video serisini kaçırmadan izlerseniz size daha çok faydası olacağını göreceksiniz. Evet. Her şeyin başı strateji demiştik arkadaşlar. Strateji o kadar önemli ki bir savaşta da, bir finans yapısında da, bir işletmede de her yerde strateji önemi kazanıyor. Yani bu sadece satrançın üzerinde oynanan bir oyun değil. Bu hayatın üzerinde oynanan bir oyun. Kaybetmeniz sizin için çok ağır faturalar çıkarabilir. İşte bu noktada o stratejiyi doğru kurgulamak gerekir. Evet, şunu dediğinizi duyar gibiyim. Yani bu işi yapmak isteyen herkesin üç aşağı beş yukarı bir stratejisi olduğunu söylüyorsunuz. Ama bahsettiğim strateji daha sistematik bir strateji. İşte biz buraya değineceğiz ve adım adım gideceğiz arkadaşlar. Ufaktan başlayalım isterseniz. Mesela ilk önce neyimiz olması gerekiyor biliyor musunuz? Bir satış kataloğumuz. E var zaten diyorsunuz. Hayır, bahsettiğim satış kataloğu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir ürün satıyorsunuz diyelim. O ürünün bütün teknik özelliklerini yazın altına. Bakın ben bir beyaz eşya alacağım, yakın bir zamanda almayı planlıyorum. Direkt beyaz eşyayı üreten firmanın kataloğuna girmeye çalışıyorum sitesinden. İnanın o kadar az detay var ki almaktan vazgeçtim. Ya kendi ürününe bu kadar az saygısı olan bir ürünü ben niye alayım ki yani? Niye bu üreticinin ürününü alayım ki? İşte tam bu noktada siz bu saygısızlığı kendinize yapmayın. Ürünlerinizin bütün teknik özelliklerini tek tek yazın. Yazın ya. Yani resim çekmenize, işte üç boyutlu yazılımlar yazmanıza gerek yok. Sadece yazın.
Bu teknik özellikleri yazıp sınırlarınızı net bir şekilde çizin. Neden biliyor musunuz? Bu bizim için bir sonraki adımda çok önemli olacak. Sonrasında neye ihtiyacımız var? Bir de hizmet veriyorsak hizmet kataloğumuza ihtiyacımız var. Yani biz ne satıyorsak hizmet olarak da onları da çok detaylı bir şekilde yazmamız gerekiyor. Hizmetimizin kapsamlarını net bir şekilde belirtmemiz gerekiyor. Yani biz bir düğün organizasyonuysak yani kestiğimiz pastanın kaç kat olduğunu bile yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmak çok önemli. Sonrasında biz iki tane daha ek özellik ekledik ürün ve hizmetin yanına. Abonelik dedik birine de. Artık abonelik çok fazla var. Bir şeyi direkt satmak yerine abonelik hizmeti olarak sunulduğunu görüyoruz. Bu noktada da müşterilerimize veya bizimle temas kuran insanlara aboneliğin inceliklerinden bahsedeceğiz ufaktan. Abonelik için de verdiğiniz aboneliğin bütün sınırlarını net bir şekilde çizin. Bakın bunu en iyi yapanlardan biri kimdir biliyor musunuz? Microsoft. üç yüz altmış beş sitesine girin. Orada ürün detaylarına bakın. O kadar ince ayrıntılar veriyor ki işte o şekilde bir ayrıntı çizmeniz gerekiyor abonelik içinde. Sonrasında ise proje. Ya bir proje vereceksiniz, bir proje sunacaksınız veyahut da bir projeyi ilerletiyorsunuz. İşte ne olursa olsun, neresinde olursanız olun, bu projenin de en ince detaylarını yazın. Nerede olacak, nasıl olacak, nasıl bir bitiş tarihi olacak? Yani projelerde en önemli şey yani süre olduğunu da biliyoruz. Mesela siz yüz yirmi günde bir şeyi teslim etmek var, otuz günde teslim etmek var üzerine kurgu yaratabiliyorsunuz. Bunların işte otuz günde harcayacağınız emek, insan gücü çok daha farklı olabiliyor. Bunları da net bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Evet, satış kataloğumuzu kabaca oluşturduğumuzu farz ediyorum. Bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bu video serisinin sonunda bir tane soru cevap video serisi yaratacağız. Hatta bir video belki yeterli olabilir. Bu videoların altına varsa sorularınızı yazın. O video serisinde veyahut o videoda bu sorularınızı alıp cevaplandıracağız arkadaşlar. Burada mesela bu satış kataloğu konusunda takıldığınız bir şey varsa oraya yazın. O soru cevap videosunda kesinlikle bunları cevaplandıracağız deyip devam ediyorum. Satış yaptığımız şeyleri nasıl ortaya çıkarıyoruz? Evet, üretimde çalışan arkadaşlar varsa üç aşağı beş yukarı bu terimlere aşinadır. Ürün ağaçları. Ürün ağaçları, ürün ağaçları. Evet, ürün ağaçları çok basit bir kavram gibi görünebilir ama yapmaya geldiğimizde çok da üşendiğimiz, yapmak istemediğimiz o koca koca firmaların bile çalışanların yapmaktan imtina ettiği bir nokta ama ürün ağaçlarını o kadar güzel kurgulamalısınız ki bütün yaptığımız sistem bu ürün ağaçları üzerine kuruluyor arkadaşlar. Ürün ağaçları tam olarak nedir? Bir ürünü üretmek için ihtiyaç duyduğunuz ham madde, satın alma malzemeler, işçilikler, yan işçilikler, fason işçilikler, bunun yanında paketleme, bunun yanında sevkiyat. Yani ürünü üretmek için neye ihtiyacınız varsa onları alt alta aşama aşama yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu çokça örnekleri de vardı internette. Ürün ağaçlarınızı kurgulamalısınız.
Bir tane de ürününüz varsa, binlerce ürününüz de varsa kesinlikle ürün ağaçlarının kurgusunu yapmak zorundasınız. Bunları yaptıktan sonra sistem o kadar güzel çalışıyor ki, o kadar kusursuz çalışıyor ki yaptığınıza değiyor, inanın bana. Sonrasında aynı şekilde hizmet ağaçları da yapılmalı. Biz bunu şu an ürün ağaçlarından kopya çekerek işledik buraya ama hizmet ağaçları çok yapılan bir şey değil. Biz bunların yapılması taraftarıyız. Aynı şekilde o hizmeti sunmak için ne kadar adama ihtiyacınız var? O hizmete ne kadar satın alma yapmanız gerekiyor? Fason işçilik gerekiyor gibi gibi bütün detayları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Abonelik için de aynı şekilde projelerde de zaten genelde yapılır ama daha detaylı ve sistematik şekilde bunların yapılması gerekiyor. Bu kısmı bu şekilde hızlı geçiyorum. Sonraki bölüme geliyorum. Ürün ağaçlarımızı kurguladık. Sonrasında biraz da pazarlamaya yönelik gitmemiz gerekiyor. Yani yaptığımız ürünleri nasıl, nerede, kime satacağımıza odaklanmamız gerekiyor. Evet, burası biraz da pazarlama ama burada nerede ve kime biraz daha nicel olmalı arkadaşlar. Nerede yapacağız? Ya bir mahalle mi? En ince ayrıntısına kadar çizmemiz gerekiyor. Kime? Kime kısmını da belirtmemiz gerekiyor. Müşteri portföyümüz kim olacak arkadaşlar? Yaşlılar mı, gençler mi, evliler mi, bekarlar mı? Bunları da net bir şekilde belirtin. Evet, burası biraz sözel ama olsun. O sözel bilgiye de ihtiyacımız var. Çünkü onları sonradan sayısala çevireceğiz. Kiminle kapışıyoruz? Kiminle kapışıyoruzdan anladığınız gibi rakiplerimiz kim? Biz kimlerle rekabet edeceğiz? Pazarda tek başıma olma şansımız çok zayıf. Yani çok niş bir şey üretmiyorsak, çok eşsiz bir şey üretmiyorsak elbette bir rakibimiz olacak ki zaten eşsiz bir şey üretseniz bile iki gün, üç gün sonra hemen mantar gibi sizinle o işi yapanlar rakipleriniz türemeye başlar. Pazarın neresindesiniz? Bunu da kurgulayın arkadaşlar. Pazarın neresinde olmaktan kastımız nedir biliyor musunuz? Mesela yüz birim ürün satılıyor bir mahallede. O yüz birim ürünün siz ne kadarını satabilirsiniz? Bu pazarın neresindeyiz sorusunun cevabı. Burası biraz daha rakamlarla yazılabiliyor. Zaten gördüğünüz gibi sözelden biraz daha rakamlara dönmeye başladık. Pazarın neresindeyiz kısmında o rakamları almamız gerekiyor arkadaşlar. Payımız ne olacak? Şimdi pazarın neresindeyiz de payımız ne olacak kısmı, evet dediğimiz gibi biraz rakamlarla alakalı. Mesela biz bu rakamları nereden bulacağız diyorsunuz değil mi? Hadi bir sonraki bölüme geçelim. Satış hedeflerini belirleyerek. Satış hedefleri nasıl belirlenir? Neyden, yani hangi üründen satıyorsunuz? Hangi hizmetten sunuyorsunuz? Hangi aboneliği paylaşıyorsanız? Bunlardan ne kadar satacağınızı belirtmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bir tane de olsa, bin tane de olsa bunların kurgusunu yapmanız gerekiyor. Takvime de yaymanız gerekiyor bunları. İşte bir haftada ne kadar satılacak? Mesela ayın ilk haftası, ikinci haftası, üçüncü haftası gibi kurgular yapabilirsiniz. Haftanın günleri için kurgular yapabilirsiniz. Bazen mesela kafe örneği verdik değil mi az önce? Bir kafe açtınız, hafta sonu daha çok tutar, daha çok insan gelir değil mi? Demek ki hafta içiyle hafta sonu aynı satış yapmayacağınız aşikar. Bu şekilde de kırabilirsiniz. Ne kadar çok detay, o kadar kusursuz bir yapı. Evet, Yorucu biliyorum ama başta bu kurgu yaptığınızda zaten ileride çok güzel işliyor. Sonrasında bir B planınız var mı? Satış hedeflerini ve pazardaki hedefleri nasıl belirleyeceğinizle ilgili ufak bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Mesela bir arkadaşım vardı, döner dükkanı açacak. Ben Bursa'da ikamet ediyorum. Bursa'da merkezde güzel bir döner dükkanı açmak istiyordu. Sonra bu hedeflere nasıl ulaşabileceğini kurguladı, kurguladı, nasıl yaparım diye. Sonra yani kafasındaki rakamlarla gerçekten uyuşmamasından çok korkuyorduk. Ve bir gün ne yaptı biliyor musunuz? Bir dönerci dükkanının karşısına geçip böyle bir kafe vardı çay ocağı kıvamında. Gitti o karşıya oturdu, bütün gün gazete okuyor gibi yapıp ne kadar döner sattıklarını yazdı arkadaşlar. Saat saat. Bu saatte mesela atıyorum dokuz ile on arasında on döner. on ile on bir arasında on beş döner. Bu şekilde onları not aldı. Bunu birkaç gün daha yaptı. Sonrasında kendine şunu yaptı. Dedi ki evet, burada alelade böyle bir dönerci dükkanı bu kadar satış yapıyor. Ben böyle bir dönerci dükkanı açacağım. O zaman ben de bu kadar satış yaparım gibi bir hedef belirliyor. Sonra bunun yanına az önce şurada gördüğünüz gibi B planı var mı diye soruyorum. B planını da oluşturdu. Dedi ki ben şimdi pazara yeni giren biriyim ama sonuçta o da orada. Belki bu pazar payını böleceğiz. Dolayısıyla oradaki rakamları direkt kazanamayabilirim. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bir B planı oluşturuyor. Burada da rakamları biraz daha hani kötü bir senaryoya göre kurguluyor. Bir de C planınız var mı diye sorayım. Bu arkadaşım yapmadı ama sizin yapmanızı tavsiye ederim. C planı en kötü plan olsun arkadaşlar. Bu planları başta bir sıfır noktası olarak kurgulayın. Sonra buralara tekrar geri geleceğiz. Evet, şimdi hedefleri belirledik. Ağaçlar belli, planlar tam. Sırada neye ihtiyacımız var? Sırada bizim direkt maliyet dediğimiz bir maliyete ihtiyacımız var. Buraya girmeden önce size küçük bir soru sorayım mı? İşçilik sizce direkt bir maliyet midir? Endirekt maliyet mi? Direkt ne, endirekt ne? Onları da kısaca bahsedeyim. Direkt bir ürün ürettiğinizde oluşan maliyetler. Üretmezseniz o maliyet oluşmaz. Endirekti o ürünü üretseniz de üretmeseniz de o maliyet oluşur. Yani direkt maliyete örnek verecek olursam bir ekmek fırını işletiyorsunuz. Un, tuz, su direkt maliyet. Mesela kira ödüyorsanız o mekana, o kira ise endirekt maliyettir. Yani siz o gün bir ekmek de satsanız, yüz ekmek de satsanız, hiç ekmek satmasanız da o kirayı ödeyeceksiniz gibi. Peki işçilik bunun neresinde? Çünkü mesela ekmek üretmedikçe ustaya ihtiyaç duymuyorsunuz ama ustanın maaşını ödüyorsunuz. Sonuçta bu endirekt maliyete de giriyor ama endirekt de olmuyor. Bunu ne yapıyoruz? İşte biz buna yeni bir tanım bulduk ve çok güzel kurguladık o kısmı. Maliyet analiz kısmında bu video serisinin burayı çok detaylı anlatacağız. Şimdilik hızlı geçiyorum. Burada direkt maliyetlere ihtiyacımız var. Ham madde, satın alın ürün ve hizmet. Bu üçüyle ilgili ne kadar ürün ağaçlarında kalem varsa bunların tedarikçilerinden karşılıklarını toplayacağız arkadaşlar. Ve bizim bu yaptığımız satış hedeflerine göre yıllık veya aylık oluşacak bir direkt maliyete ihtiyacımız var. Onları bulacağız. Hatta üç yıllık, beş yıllık da maliyetlerimizi buradan kurgulayabiliriz. Yine üzerine bir enflasyon kurgusu yapılabilir. Sonrasında ise devam edelim.
Bu iş bize kaça patlıyor kısmı var, yatırımlar kısmı var. Yani biz bu işi yapmak için bir yatırım yapacağız. Bunlar içerisinde işçiler de dahil arkadaşlar. İşçi, makine, burada gördüğünüz bütün enstrümanlara ihtiyacımız var. Bunları da fiyatlarını toplayalım sağdan soldan. İşte bunları her yerden bulabileceğinizi düşünüyorum. Yani çok gizli bilgiler değildir. Sonuçta hiç bulamıyorsanız da gidip teklif alabilirsiniz. Bunları da biriktirin arkadaşlar. Yatırımları da endirekt maliyet gibi burada topluyoruz. Sonra yatırım maliyetlerini, yani direkt ve endirekt maliyetleri toplayıp bir kabaca bütçe çıkarıyoruz aslında. Buraya bütçe diyeceğim daha sonra, çünkü bir sonraki konuda orada. Bütçeyi bulduktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bizim bu iş için ne kadar para ihtiyacımız olduğunu daha şimdiden kurguladık. Bakın stratejinin ilk aşamasını oluşturduk. Burası o kadar önemli ki strateji için bunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Rakamlara ihtiyacımız var. Bakın basit bir sözel cümleden başlayıp ufak ufak rakamlara döndük. Burada artık tamamıyla rakamlarla konuştuğumuz yer var. Satış hedeflerimiz belli. Satın alma fiyatlarımızı öğrendik. Yatırım maliyetlerimizi öğrendik. Bunların hepsini topladık. Bizim yatırım maliyetlerimizi çıkarttık burada. Sonrasında şunu söylemek istiyorum. Ya bu kadar derine girdim ama bunlar gerekiyor mu gerçekten mükemmellik için? Evet, gerekiyor arkadaşlar. Mükemmel finans yapısı disiplinle oluşuyor maalesef. O disiplin ise doğru plan yapmakla oluşuyor. Doğru plan içinde az önce yaptığım her şey bize gerekiyor arkadaşlar ve bunu sadece kurgulamak yetmiyor. Bunu plana istisnasız da uymak gerekiyor. Doğru plan içinde keskin verilerle sağlıklı bir yapı kurmak gerekiyor. Son olarak da sağlıklı bir yapı için tecrübe gerekiyor arkadaşlar. Bu tecrübe hepinizde vardır diye düşünüyorum ama hiçbir fikriniz olmadığı bir sektöre girmeyin lütfen. O tecrübe olmadan bu işi yapamazsınız. Bunu söyleyebilirim. Doğru yapı nedir? Doğru yapı için biz zaten video serisi boyunca bu başlıklar üzerinden devam edeceğiz. Hatta bir sonraki konumuzda bütçe ve kontrol. Doğru yapı için bir kere bütçe ve kontrol ihtiyacımız var. Zaten bütçenin ilk kısmını az önce biraz kurguladık. Birazcık oluşturduk. Sonrasında ise bu bütçeyi daha detaylı işleyeceğiz ve bunun nasıl kontrol edildiğine değineceğiz arkadaşlar bir sonraki videoda. Doğru yapı için bu olmazsa olmaz. Sonrasında ise maliyet analizi. Çoğu firma bu maliyet analizi atlıyor gerçekten. Ama bu maliyet analizi bir şekilde sistemine işlemiş her firma başarıdan başarıya koşuyor. Bunlar hiç şüpheniz olmasın. Bunu başaramayan bir firma görmedim ben daha. Maliyet analizi sistemi departmanı kuran bir firmanın başarısız olduğunu görmedim arkadaşlar. Maliyet analizi neden önemli? Çünkü sattığınız ürünün gerçekten sizin ne kadar maliyet çıkarttığını anlayabiliyorsunuz. Ya bu direkt maliyetleri hesaplamak kolay. Al hesap makinesi kendi de hesaplarsın değil. Biz görünmeyen maliyetlerin peşinde koşuyoruz. O bölemediğiniz maliyetleri de parça ve ürün ve hizmet başına bölebiliyoruz arkadaşlar. Maliyet analizi işte bu noktada yeterli. Bu noktada gerekli.
Sonrasında ise stratejik fiyatlandırma. Yani belki var ya üç lira daha ucuza satsanız daha fazla satış yapacaksınız ve daha çok karlılık elde edeceksiniz. Veyahut da fiyatınızı biraz arttırdığınızda satışlarınız düşse bile o size daha fazla kar getirebilecek. Bu noktaları analiz edemeyen insanlar var. Stratejik fiyatlandırma tam burada gerekli. Bizim ülkemizde kronik sorunudur. Fiyatlandırma dediğiniz şey kafadan yapılıyor. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Stratejik fiyatlandırma gerçekten bir sistem ister, bir strateji ister. Bunun da nasıl yapıldığını sizlere bütün detaylarıyla aktaracağız burada. Sonrasında ise tüm bu sağlıklı yapıyı kurduktan sonra bu sağlığı devam ettirmek için neye ihtiyacımız var? Birincisi kârlılık analizini doğru yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kârlılık analizlerini doğru yapmazsak olmaz bu iş. Gerçekten olmaz. Siz nereye gittiğinizi göremezsiniz. Yaptığınız iş doğru mu yanlış mı anlayamazsınız. Yılın sonunda belki muhasebeciniz size anlatır ama belki de istediğiniz gibi olmaz. Kârlılık analizini doğru yaptığınızda hafta hafta, ay ay nerede olduğunuzu görürsünüz. Ona göre aksiyonlarınızı alırsınız arkadaşlar. Nakit akış analizi. Bakın bu zaten en çok atlanan konu. Ben şaşırıyorum. Ya bırakın Türkiye, dünyada kurulan on firmadan dokuzu daha üçüncü yılını görmeden batıyor. Sebebi de bu. Nakit akış analizlerini kontrol edemeyen firmalar maalesef batmaya mahkumdur arkadaşlar. Siz iki yüz bin lira bir yatırım yapıp işi kurguluyorsunuz. Diyorsunuz ki ilk ay içinde elli bin lira yeter. Ama işte istediğiniz gibi gitmediğinde bu paraya ihtiyacınız olacak. O parayı, yani işi iki yüz elli bin liraya kurmuyorsunuz aslında. Belki de üç yüz bin lira gerekecek. Bunun farkına varmanızı sağlar nakit akış analizi. Daha hiç işi kurmasanız bile bu akış analizini çok güzel yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Son olarak da stratejik satın alım. Zaten bakın bu başlıkların da tek tek videosu olacak. Stratejik satın alım videosu son videomuz. Bu videoyu kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bu Türkiye'de eşsiz bir içerik olacak. Stratejik satın alım da siz yani herkesin yaptığı bir işlemde satın alma. Bir evi işleten hanım bile pazara gittiğinde satın alım yapar. Oradaki satın alımı daha stratejik yapabilirsiniz. Artık üretim yapan firmaların bile neredeyse yüzde yetmiş beş maliyeti satın alımdan oluşuyor. İşte bu noktada satın alım o kadar önemli ki biz burada çok değerli bilgileri sizlere sunacağız arkadaşlar. Evet, Fiyatlandırma Akademisi olarak ikinci videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz bütçe ve kontrolde görüşmek üzere demeden önce hala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bildirim butonuna da tıklayın. Bu videoların devamı geldiğinde de kaçırmadan izleyin. Ayrıca bu video serisinin sonunda yayınlayacağımız soru cevap videosu için de bir sorunuz varsa yorumları yazın arkadaşlar. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Şüpheniz olmasın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.